Arkadaşlar biz burada topumuz var. Biz bunu atacağız şuraya.
Arkadaşlar ona bizim Eğer ona acı biber
Doğru kazanmamız lazım. Sonra kazanamazsa iyi acı biber.
Göster acı biberi. Bu ne?
Sonra ona bir kat o da acı biber gösteriyor. O da çünkü çok açıldı.
Çok mu acı bu?
Evet.
Tamam.
En dünyalı yeşil, yeşil açılanlar yok mu?
En dudağını açıyor arkadaşlar.
Hı hı.
En dudağını açıldı.
Tamam. O zaman oyun başlasın.
Kim bakıyor?
Taş kağıt makas yapın.
E, tamam. Hayır, tamam.
Taş, makas.
Hı?
Tamam önce sen başla.
Aha.
Çek.
Girmedi.
Acı biber. Yiyor. Acı biber mi?
Tamam hadi.
Ben
3 olan kazanır.
Acı biber mi yiyor?
Hmm.
Açın.
Şimdi değil kaybeden yiyecek.
Hadi benim sıra.
Kaybettin ya.
İkiniz de sıfırsınız. Biri atması lazım.
Bu geliyordu arkası arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel oyun buldum babam. Yani
Ya arkadaşlar.
Girmedi.
Yapma.
buradan yapayım.
Yap. Girmedi. İyi.
Sıra.
Şöyle yapsam.
Şimdi senin sıran.
Ay.
Yine girmedi.
Ay şimdi ne?
Yine girmedi.
Çok geliyordu.
Uzaktan ben yakından.
Yine girmedi.
Wow, sen
Attım buradan da düşüyor attım şöyle.
Hmm.
Dur.
Hadi sıra kimde?
Yanda.
Ben de.
Devam et o zaman.
Evet, hadi. Hadi hadi. Hadi bu. Yes.
Yeah.
Yes! Arkadaşlar ben gol attım. 1-0 oldu.
Şimdi yiyor mu?
Sen
Ee, ben sıfır oldum arkadaşlar.
kaybettin. Şimdi
Acaba.
aç bakalım açabilecek misin?
Baba sen.
Ben mi açayım? Bak ben bunu buraya buradan yırttım.
Ne diyor?
Şimdi sen bunu yavaş bir şekilde ağzına sıkacaksın tamam? Ama çok yapma yanarsın ha.
Açın.
Az yap tamam?
Aha.
Hadi iyi bakalım.
Hı?
Hayır.
Kaybettin.
Kaybettim.
Aa, bir daha bir yok.
Bir.
Düşeceksin dikkat et.
Bir daha bir yok.
Hadi.
Bir daha bir.
Vitamin değil wasabi.
Yoksa hiç bu su.
Dilini diktir. Dik.
Lan ne? Su
Yandı mı gerçekten?
Evet.
Yalancı.
Sence yedi mi yemedi mi?
Yemedi.
Sen yedin mi?
İdem dilimi sattı.
Evet can yandı.
Şimdi ben koyma gidelim.
Ne oynayacağız?
Şimdilik ne? Bunlar tek kalan kazanırım. Bak. İlk çıkan can sıkılır. Burası can sıkıcı.
Tamam.
Peki.
Evet.
Buradayım.
Buradayız.
Buradayım yapacağız.
Ne oynayacağız?
Şimdi kıra çıkan kaybeder. Bu da ya çok, çok şekilci olacak.
Ev yok. Çok.
Bu şeyi koyacağım.
O zaman aşağıya da inmek yasak.
Evet.
24 saat burada mısınız?
Evet. Ben şu yere koyamam buraya koy.
Tamam.
Atabilir. Ya da bizim olsun.
Ayım, ayımı kurtar.
Şimdi ne yapacaksınız burada bütün gün?
En
Baba ayımı kurtar. Ayı burada sıkıştı.
Hayır, hile yapmak yok bu oyunda.
Baba ayını kurtar.
Niye ne var ki ayıda?
Ayı.
Hile yapmak yasak oyunda.
Bak.
Çıkan, bak çıkan kaybeder.
Kaybettin.
Ay, hayır, gösterdim diyor öyle.
Ha tamam. O zaman sayım 3'ten geriye oyun başlamış oluyor tamam mı?
Bir, iki, üç.
3, 2, 1 oyun başladı.
E yapmamız lazım arkadaşlar.
24 saatimiz başladı.
Kaç kaç?
Aşağı inmek yasak. Bakalım.
Kaç saniye var?
Çok var.
Ne?
Bakalım ne yapacaksınız?
Gel atalım arkadaşlar şunu.